Tamam. Ee, bu sene yaptığımız araç e, tamamen elektrikli. Güneş arabasından farklı olarak e, full elektrik bataryalı.
Bataryalı.
E, prizden şarj edilebilir bir araç. E, bu seneki araçta e, motor ve batarya dışında her şey e, yerli olacak. Tamamen atölyede yapıyoruz. E, batarya yönetim sistemini İlker hazırlıyor. Burada kendisi yanımızda. E, tamamen gövde karbon fiberden yapılacak. E, bu bunun işçiliğini de biz yapıyoruz. Şu an bu çok yeni bir teknoloji ama bunu Edirne'ye getirdik.
Hı hı.
E, atölyemize bu yıl vakum infüzyon seti de alıyoruz. Ve bu artık burada e, bunun imalatını yapmaya başlayacağız. Yani karbon fiber imalatı çok önemli bir şey. Karbon fiber e, sektöründe uğraşmak. Geleceğin teknolojisi bu. Ve bunu taşıyacağız. Edirne'de geliştireceğiz bu sektörü. Şu an burada tek yapan biziz.
Hı hı.
Geçen sene de ilk e, adımı attık bu konuda. Bundan sonra yaygınlaştırmayı düşünüyoruz.
Bir şey soracağım. Ee, ben geçen sene normalde Oğuz vardı. Oğuz Işık'tı yanlış hatırlamıyorsam soyadı da.
Oğuz e, pilotumuz.
Ee, şey o üç D yazıcı ile ilgili olaraktan görüşüyordu. Deniz Hoca ile falan görüşecekti. O olayla ilgili olaraktan gelişen bir şey var mı?
E, üç, üç D yazıcı şu an okulda bir tane var.
üç D yazıcı almanız. Alındı mı?
E, alındı diye biliyorum ben. Ondan e, ufak tefek parçalar çıkartılıyor. Ama bir araç yapmak üç D yazıcıdan e,
Yani daha kapsamlı olanlardan tercih etmek lazım ki güzel projeler de o konuda var.
aynen öyle. Yani şu zamanda üç D yazıcıdan ev bile yapıyorlar ama işte okulumuzdaki teknolojiyle e, yazıcıyla yapamayız yani.
Evet, Çin'de falan. E, Biz telefona kılıf anca yaparsak dua edelim.
A- aynen öyle, aynen öyle.
Peki kimlerin kullanımı dahiliyetinde o? Acaba ona bilginiz var mı?
üç D yazıcı mı?
Evet. Nereden onunla ilgili olaraktan şey yapılır?
Bundan pek pek bir fikrim yok o konuda maalesef.
Tamam. Ee, onun dışında topluluğunuz hakkında bilgi alın. <laughs> Bilmiyorum.
Topluluğumuz <laughs> topluluğumuz e, mühendislerden oluşuyor.
Çekesim geldi devamında.
Aslında e, herkes katılabilir buna ama pek sıcak bakmıyorlar. Niye bilmiyorum. E, şu an topluluğumuzda makine mühendisliği öğrencileri, bilgisayar mühendisliği ve elektrik elektronik e, mühendisliği öğrencileri var. E, yaklaşık bu işe bir altmış kişi başladık.
Hı hı.
Ama e, işin zorluğunu görenler ufak ufak e, kaçmaya başladı. Şu anda on dört on beş kişiyiz.
Oo, bayağı bir şey yapmış.
Yani öyle sayı bayağı azalıyor. E, sayı da azaldıkça üzerimize binen yük artıyor.
Haliyle.
Her şey sen koşturmak zorunda kalıyorsun. E, bir iş elliye değil de on dörde bölünüyor vesaire vesaire. Bu topluluğu geliştirmek istiyoruz, büyütmek istiyoruz. E, bunun kapsamında da her yıl e, sene başında toplantılar yapıyoruz. E, kat-, yeni katılımcılar arıyoruz. E, destek olursa seviniriz yani bu konuda.
Hı hı. Evet. Belki YouTube'a koyarsan bu videoyu bir gün.
Olabilir.
Ardından şey yapabilir, yayılabilir tabii haliyle.
Tabii ki, tabii ki olabilir.
Senin adın İlker. Soyadın?
Sökmen.
Sökmen.
Berker Akkay mı?
Berker Akkaya.
Evet.
Acaba gördün mü seni bir yerde ya? Ben Face'te falan hiç. Berker.
Belki de olabilir.
Evet. Çok fazla çünkü Akkaya şeyi dahiliyetinde yabancı gelmiyor. Aslında bizim benim ev arkadaşım Berat Akkaya normalde.
Benim Berker Akkay. Sonunda, sonunda A yok.
Akkay, ha A'sı yok. Tamam.
Aynen.
Evet, aşağı yukarı benzer durumda, artık unutmam herhalde.
<laughs> Aynen.
Ee, sizi tanıdığımızda sevindik derken
Biz de, biz de sizinle röportaj tarzında bir konuşma yaptığımız için sevindik.
evet, birdenbire orada da başka bir muhabbet geçiyor haliyle.
Arkadaşlarımız anlatmaya devam ediyor.
Aynen. Şurada.
İstersen bir motoru da çalıştırabiliriz.
Aa, çok iyi olur. Evet, motorumuz çalışacak şimdi.
Acil sistem, sistem, sistem. Sistem.
İşte acil durum böyle gerçekleşecek şimdi. Benim amacım oydu.
Şu anda tekerlek dönüyor mesela, aşağıdan da çekebilirsin.
Oo.
Aksiyon olmasını istiyorsan krikoya bir tekme atabilirim.
<laughs> Evet, çok güzel olurdu direkt orada. Aa, bayanlar var. Bize bir tane Barry Allen lazım bu durumda. Evet, kaç beygir?
Ee, e, bu araçlar içten yanmalı motorlar olmadığı için beygir olarak hesaplanmıyor.
Eşlenik olaraktan bir şey sunulabiliyor mu yine de?
Vallahi e, o konuda bilgim yok ama e,
Bir hesaplaması belki vardır.
belki de olabilir.
Ürettiği tork dahiliyetinde falan olabilir. Wow, titriyor. Haliyle şeyde olduğu için. Oradaki fanlar... Ah pardon.
Bunlar e, paneller için.
Ha, çalışırkenki kısımda. Makul.
Aynen öyle. Güneş panellerinden gelen enerjiyi e, M P P T'ler e, bataryaya uygun gidecek şekilde e, ayarlayıp bataryaya yolluyorlar.
Hmm.
O işe yarıyor buradaki.
Şuraya bir biraz güneş alalım. <laughs> Güzel olurdu.